Sıkıntılı bir süreç sizin için.
Tabii bizi çok etkiledi.
Koronavirüs salgını nedeniyle yasaklanan düğünler, sünnetler. O cemiyetlerin olmazsa olmazı fotoğrafçılar da uzun süredir geçim sıkıntısı yaşıyor. Onların da gözü kulağı tıpkı aynı gemide oldukları diğer çok sayıda sektör gibi Mart ayında yapılacak açıklamalarda. Fotoğrafçı Mutlu Aydın, 19 yıldır Ödemiş'te binlerce kez deklanşöre basmış, binlerce ailenin hatıralarını fotoğraflamış. O da tıpkı diğer arkadaşları gibi bugünlerde iş yapamamaktan şikayetçi.
Pandeminin olayı bütün meslekler gibi bizi de çok büyük etkiledi. Düğünlerimiz olmuyor. Diğer günlük işlerimiz de resmi kurumlarca kalktı. Hani çok mağdur durumdayız. Devletimizin bu konuda bir an önce bir tedbir almasını takdir ediyoruz. Yani gerçekten kiralarda ödemekte, ne bileyim bağkurlarımız var. Bizi zorlamaya başladı. Haliyle hayat masrafları yüksek. Evet, başınız, evet, gülümsüyoruz. Çok güzel.
Pandemi öncesi iş belliydi, kazanç belliydi.
Eskiden okullarda bir düğünlerimiz oluyordu. Sokaklarda düğünlerimiz oluyordu.
Şimdi ise
Çeyreğe düştü. Yarı demiyorum bak, çeyreğe düştü. Çarşı esnafı olduğumuz için giderlerimiz ağır, kiralarımız ağır. Bağkurumuz var.
Ödemiş'in fotoğrafçılarının çoğu mesleği aile büyüklerinden devralmış. Onlardan biri de Yüksel Stüdyo'nun 3. kuşak olarak devam etmesini sağlayan Göksel Gezgen.
Biz Ödemiş'te 3. kuşak fotoğrafçı olarak aynı mekanda ikinci kuşağa aktarılmış bir sektörün duayenleriyiz. Dededen gelme mesleğimiz bizim. Dededen babaya devralan, babamdan benim devam ettiğim bir mesleğin içerisindeyim. Kendim aslen jeofizik mühendisiyim. Bu sektöre olan sevdamızdan, insanlarla olan güzel diyaloglarımızdan kaynaklı olarak fotoğrafçılık işine babamdan devraldığım bayrakla güzel bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum.
Gezgen fotoğrafçılığa olan sevdasını bu cümlelerle anlatıyor. O da Mart ayında kısıtlamaların bir an evvel kalkmasını bekleyenlerden.
Düğün ve sünnet sektörü Türk toplumu içinde çok önemli. İnsanların beraber bir şekilde, ahenkli bir şekilde yaptığı organizasyonlardan oluşan bir gruptur. Ve ülke ekonomimizin de çok büyük bir dilimi vardır düğün sektörlerinin. Bu düğün sektörümüz pandemiden Covid-19 kaynaklı olarak çok büyük sekteye uğradı. 2020 yılı içerisinde açılan 2,5 ay içerisinde kısıtlamalarla beraber İdareli bir şekilde bu işimizi 2-2,5 ayda icra ettik. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. 12 ay olan bir yıl içerisinde 2 ay 3 aylık bir süreçte çalışıp da 12 ay boyunca evlerini, dükkanlarını idame ettirmeye çalışan bir sektör, içinde olduğumuz sektör. Bu konu içinde tabii ki en büyük yarayı alan sektörlerin başında olduğumuzu düşünüyoruz. Bir gıda sektörü ne kadar çok pakete çevrilse de bizim işimiz böyle bir ihtimali yoktur. Yani günlük düğünlerimizden, sünnetlerimizden vazgeçip de iş yerlerimize sahip çıkacak şekilde günlük vesikalık işlerde işlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz.
Gezgen idame ettiriyoruz diyor. Diyor da.
Bu şekilde daha fazla devam edemez. Zaten biz daha çok büyük şehirdeki üstadlarımız, ustalarımız zaten geçen sene Nisan ayı itibariyle dükkanlarını kapattılar. Biz burada küçük esnaf olarak şehrimizin yapısına uygun bir şekilde hizmet vermeye çalıştığımız için biz idame ettirmeye çalışıyoruz. Ama daha fazla bir dayanım gücümüzün olduğunu düşünmüyoruz tabii ki de. Virüs şartları altında da bizim sektörümüzün karanlığın içindeyiz zaten. Tünelin sonu karanlık yani.
Gezgen tünelin sonu karanlık diyor ama yine de bir mesajı var.
En kısa sürede Allah bu insanın başından bu hastalığı def etmesini dileriz.
Evet, başınız, evet, gülümsüyoruz. Çok güzel. Başınızı biraz yukarıya. Tamam, teşekkür ederim.